Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de Yakup Abdal'dan Tuncay dayımın yanına geldik. Namı diğer lakabını da söyleyeyim. Arap Tuncay. Selamünaleyküm abicim.
Aleykümselam, aleykümselam.
Abicim bugün şimdi kupaya kaldırdı. Değil mi abicim? Sen
Aynen Ismayil 78 benim kardeşim, buradan selam olsun ona. Buraya kadar seni gönderdim, sen de bizim kardeşimizsin, sıkıntı yok.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar kupaya kaldırdım erkek. Açık bozkirli erkek yavru ekesi, daha doğrusu 2 yaşın üstünde. Eş göstermediğimiz için bizim için daha hala aynı şekilde geçerli. Şimdi kaldıralım bakalım. Hep beraber seyredelim. Şöyle yere koyayım.
Erkek bozkirli.
Kalk hadi.
Maşallah.
İyi seyirler. Ismayil 78'e de buradan selam olsun. Kardeşime işi gücü rast gelsin. Saatimize de bakalım.
Saatimize bakalım abicim.
Evet, 32.
Bahçeye girmeden Tuncay abim, sana bir nacizane bir sorum olacak.
Buyur yeğenim, sor.
Seyir kuşu ve kupa kuşu arasındaki farkı, yani böyle kulaktan duyma çok bu laflar dönüyor. Bunu bir senden büyüğümüz olarak, yani sevdiğimiz bir insan olarak senden dinlemek istiyorum.
Şimdi
Yani yorumun nedir?
Koraycığım bak şimdi. Şimdi herkes bir dümen tutturmuş gidiyor. Bu kupa kuşu, seyir kuşu olayı yok. <coughs> Geçmiş yıllarda kupalarda bir takla 10 metre olayı vardı. Şimdi o artık olay kalktı. 2024 sezonundan itibaren, hatta 2023'te başladı bu olay. Yani burada tamamen iyi kuş ve kötü kuş.
Evet.
Önceden aslanı kediye boğduruyorlardı ama şimdi kota var. O kotayı geçmek zorunda. En az 10 sefer yapmak zorunda, 15 metre şartı koştular. Ondan sonra en az 3 takla şartı koştular. Bunlar önemli. Bunlar önemli olduğu için de insanların artık iyi kuşlara hizmet edeceğinin göstergesi bu. Şimdi adam elinde bir takla iki takla kuşa gel oyna git oyna kuşa bakmıyor. Diyor ki benim kuşum en az diyor 15 metre en az 3 takla vurmak zorunda diyor. Bu da şimdi kanat sesi kalitesi ortaya çıkacak. Fişek tertibatı ortaya çıkacak. Şimdi her kuş 3 taklayı vurması zor olur. 3 taklanın üstünü vurur ama kuş fazla sefer sayısı olmaz. Mesela şimdi bizim uçurduğumuz kuş gibi. Hayvan hep 7'li, 8'li, 9'lu mesafede çok güzel metraj yaptı.
Çok güzel, hem de takla aralarını aça aça bayağı güzel süsledi.
Bu şimdi burada bunun özelliği bir gün 10 tane yapar, bir gün 15 tane yapar, bir gün 4 tane yapar. Mesela bu kuşumuz rüzgarın azimetine uğradığından dolayı kupada bir şey yapmadı. Ara boşluğa takıldı.
Kuş bizim kuşumuz. Sıkıntı yok.
Üstüne yağmur yağdı hayvanın.
Önemli olan kuşun kalitesini görebilmek havada. Bizim için geçerli olan camiadaki bütün kardeşlerim, arkadaşlarıma da şuradan sesleniyorum. Beslerken en az 3-5 taklanın altına düşmeyecek kuşlar beslesinler. En azından taklalı kuştan kuş çıkar. Ona hizmet etsinler. Onu buradan belirteyim. Ama tabii kuşu da havada tutmak öyle kolay bir iş değil. Boş adam işi. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Yani önce ekmek, yani nacizane fikrim, çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını kesinlikle kuşa bağlamayın. Onu buradan belirteyim. Yani diyeceğim kupa kuşuyla seyir kuşu dediğim olay iyi kuş kötü kuş yeğenim.
Evet.
Yani bunu herkes de biliyor artık. Öğrenecek de, bilmeyenler de öğrenecek, görecek. Bizim için geçerli olan tamamen kaliteli kuşa hizmet etmek. Allah herkesin emeğini zayi etmesin.
Aynen abi, ömür kısa.
Yardımcı olsun. Kurban oldum Allah.
Ömür kısa yani. İyisini besleyelim abicim.
Bu iş zor iş.
Ben de kendim de meraklıyım, sen de biliyorsun.
Bu iş bak bu iş zor iş Koraycığım. Yani kolay bir iş değil. Ben sabahtan akşama kadar burada kuşlarla haşır neşir oluyorum. Yapacak bir şey yok. Yani Allah kimsenin emeğini zayi etmesin. Onu buradan belirteyim. İstersen kuşları da çek şöyle bak bir.
Abi
Burası hep uçan kuşlarımız. Erkekler.
burası uçan kuşlar.
Erkekler bura.
Şöyle kapıyı açabilirim değil mi?
Ya oradan bak işte.
Tuncay abi bunlar sökük hepsi.
Onların içinde sökük hazır olan da var. Yeni uçuma çıkanlar da var. Onlar hep kanat ekesi.
Kanat ekesi.
Kanat orada 3 yaşında 4 yaşında erkekler var. İşte zaman yettikçe uçurmak için gayretimizi veriyoruz. Bak.
Tuncay abicim
Bordo berelileri çek. Bak onlar bordo bereliler.
bunlar bordo bereli. Tuncay abi bir de bu sistemi bize söyleyebilir misin? Güzel bir sistem olmuş. Önü kafesli, yani tel kafesli.
Sistemimiz kesinlikle damızlı kümesin önü telli olmak zorunda. Hayvanlar devamlı kapalı durduğu zaman sıkıntı olur. Bunlar karamambalar.
Yeni yavrular da var Tuncay abi.
He, yeni yavrular da var. Bunlar bura gene uçan dişiler.
Uçan dişiler.
Havada görüp damızlık yaptığımız dişiler. Şimdi karnları tok, hepsi içeri girdi.
Burada eş değiller, sadece tek.
Erkeklerden de var yavru ekeleri. Ama yarın uçuma geçtiği zaman onlar hepsi oradan ayrılır.
Yani burada yavru almıyorsun değil mi bu kümeste?
Yok yok, yavru aldığımız yok yani.
Anladım. Anladım abicim.
Bazen öyle hasbelkader çıkıyor küçük yavru.
Evet abicim.
Burası da damızlık erkeklerimiz. Bunun içinde sökenler var. Uçurmadıklarım var. Şu anda hepsi yemlerini yedi.
İstirahat yapıyorlar.
Orada 5 yaşında, 6 yaşında, 10 yaşına kadar erkekler var. Yavru alacağım zaman oradan bir tane erkek alırım. Ondan sonra
Yavru aldığın kümesler ayrı. Değil mi Tuncay abi?
tabii. Aynı şekilde o erkeklerin de burada dişiler aynı şekilde ayrı. Gel çekebilirsin. Geç içeri.
Tuncay abi kümesin 10 numara. Banka kapısı zannedersem değil mi abi?
Ulus'taki yıkılan Ziraat Bankası'nın kapısı, kasa kapısı.
Buradakiler dedin abi, bir daha
Bura komple dişiler, damızlık dişiler.
dişiler. Komple. Sadece dinlenme tüneyi var. Yavruluk yok burada arkadaşlar.
Evet, dişiler var. Yumurtaları ellemeyiz onları. Kendi kendine yatarlar. Çünkü kuşta yumurtayı altından aldığın zaman kuş yumurta manyağı olur.
Evet abi.
Almayacaksın ki hayvanlar yatacak. Dur şu baş kümese geçecek. Aslında şurada bak sahiplendirdiğim kuşlar.
Burası da.
Dur ben açayım onu.
Burada da sahiplendirme yapıyorsun değil mi abicim?
Aynen. Sahiplendirdiğim dişiler bunlar.
Tuncay abinin numarasını linke bırakacağım. İsteyen oradan ulaşabilir. İsteyen Face'ten de yazabilir.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
7/24 telefonu açıktır Tuncay abimizin.
Ve arayanımız çok, Allah çok şükür. Ondan yana sıkıntı yok. Teşekkür ederim.
Allah eksikliğini göstermesin.
Burası da meşhur. Gel. Geçin bakayım. Bunlar da meşhur. Bu akkuyruk yavru da Karamamba.
Maşallah.
Karamamba yavru. Şunlar Arap Tuncaylar. Bozdumanlı kirliler. Şunlar vınlar. Gel gir içeri gir. Geçin bakayım siz. Bunlar vınlar. Geç.
Onda da aynı ak kuyruk var abi.
Araplar, meşhur Araplarım. Arap takkallar. Arap takkallar da Deprem Baba'nın bana hediyesi. İşi rast gelsin kardeşimin. Hollanda'ya da buradan selam olsun. Arap takkallar da Deprem, Ali Güneş. Evet, gördüğün gibi bozlar, bozdumanlar. Onlar hepsi bunlar. Öbür bozdumanlarla şu bozduman ikililer Arap Tuncaylar. Gördüğün gibi Araplar, şu Araplar yana dönerler zaten Karamamba. Sadece takkallar Ali Güneş Deprem. Onun harici hepsi Arap Tuncay'a ait.
Tuncay abi, yavruyu bunu herkes bilir gerçi de. Senin bir ayrı uçurma sistemin var. Bazen yek kaldığımız zaman konuşursun, anlatırsın. Ben de zevkle dinlerim.
Yavru adaptasyonu çok önemli. Yavruyu kesinlikle sıkıştırmayacaksın. Yavruları açacağım. Bir hafta 10 gün yavrular kendi yerde pirelenecek. Yavru kendi kalkacak. Eğer yavrunun altından poşet poşet salladığın anda kesinlikle hata yaparsınız. Yavruyu bırakın. Yavru adaptasyonu kendi sağlasın. Etrafı güzelce fotoğraflasın. Zaten o kendi kalkmaya başlayıp da yerine indiği anda ondan sonra kümesin kapısını açtığınız zaman zaten hepsi uçuma hazır vaziyette havalanır. Ama bazı arkadaşlar ne yapıyor? Yavruyu çıkarıyor hemen poşeti sallıyor. O yanlış. Kesinlikle bir hafta 10 gün yavrular yerde bir adaptasyon sağlamak zorunda. Etrafı da güzelce fotoğraflamak zorunda. Bunu yapan arkadaşlar başarılı olur. Yapmayan da sınıfta kalır.
Peki Tuncay abi, kuşun alçaltması senin için kaç metre geçerli yere kalış mesafesi?
3-3,5 metre normal. Fazla 3 metrenin altına fazla düştüğü zaman fişek kuşunda sıkıntı olur. Onu buradan belirteyim. Yani kesinlikle 3 metrenin altına iyi bir fişek kuşu girdiği anda hataya yol açabilir. Ama tabii her kuş için geçerli değil bu. Bizim için geçerli olan kuşun iniş 10 numara olması lazım. Alt olmayan kuşun üstü olmaz. Onu buradan belirteyim. Kesinlikle kuşta alt olacak. Alt olduğu için de hayvan inme hamlesini yaptığı zaman inemediğinden dolayı fişek tertibatını gösterecek. Şuradan yavrularımızı açalım. Onlar da bir yerde bir dolaşsınlar. Şöyle açayım, onlar çıksınlar. Bunlar yeni adaptasyon, yer adaptasyonu sağlıyor.
Yemlerini şöyle koyalım. Uçan uçsun. Deminki anlatmak istediğim olay. Şimdi şuradan şöyle çekilelim. Gel Koray. Onlar yavaş yavaş bir çıksınlar. Uçmak isteyenler uçar zaten. Hiç ellemeyelim.
Buranın arazisi de bayağı geniş Tuncay abi.
7 dönüm burası.
7 dönüm.
7 dönüm.
Rüzgar nasıl oluyor Tuncay abi?
Rüzgar biraz bizi sıkıyor. Bütün kuşçu biliyorsun. Oyun kuşunun hiç sevmediği rüzgardır. Yani ona da yapacak bir şey yok.
Bu sene de Ankara'da bayağı bir rüzgar var yani.
Mevsimlerde biraz değişiklik var. O da normal.
Normal.
Yani bizim için geçerli olan rüzgarın olmaması. Oyun kuşu kesinlikle rüzgarı sevmez. Bakın arkadaşlar, yavruları yeni yeni çıkıyorlar. Bakın. Böyle kalkacak, kendi inecek. Demin anlatmak istediğim bu. Bakın ben bu yavruları sıkıştırdığım zaman kesinlikle bu yavrular sağa sola gider konar. Ellemeyeceksiniz. Bakın uçacaklar, gelip geri yerine inecekler. Bizim için geçerli olan yavrunun pirelenmesi.
Tuncay abi oyuna girdi. Maşallah. Ay maşallah.
Aferin benim oğluma.
Canını yerim.
Kaç metre Koray?
50'yi geçkin.
Vallahi helal olsun. Yok, kuşumuz zaten oynuyor da sen harbiden güzel adamsın Gültekin abi. Gültekin başkanımız da gelmiş, hoş gelmiş. Ayaklarına sağlık.
Başkanım Can Urfa 78'e kardeşime selamlar. Aleykümselam. Sağ olun başkanım. Abi ne yaptı bu ya?
Maşallah, maşallah.
Maşallah çok güzel kaçtı.
Güzel güzel maşallah.
<laughs> Güzeldi vallahi. Evet.